Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Kalpli kurabiyeler hazırlıyoruz. Şöyle sizlere malzeme listesine ve yapılışa geçmeden evvel hazırlamış olduğum kurabiyeleri gösteriyorum. Çok da güzel ve çok lezzetli, kıyır kıyır, günlerce bayatlamayan, ağızda dağılan bir kurabiye. Malzeme listesini gösteriyorum. Çok az kullanıyorum malzemelerimi. yüz gram oda sıcaklığına gelmiş tereyağı, bir su bardağı un gösteriyorum ama daha ilave edeceğiz. Bir fiske tuz kesinlikle koyalım. Kek ve kurabiyeleri çok yakışıyor. Yarım çay bardağı ölçüleriyle e, pudra şekeri, ayçiçek yağı, bir adet yumurtamız var. E, bir paket vanilya ve yarım paket kabartma tozu. Az kalsın nişastayı da unutuyormuşum. E, yarım çay bardağı da nişastamız var. Oda sıcaklığına gelmiş tereyağının üzerine bir adet yumurtayı, yumurtayı da tabii ki söylemeyi unuttum sanırım. E, yumurtayı kırdık. Pudra şekerini, ayçiçek yağı, bir paket vanilyayı koyuyorum. Yarım paket kabartma tozunu koyuyorum. Ben yarısını başka bir e, tarifim için başka bir yerde kullanmıştım. Bir paket koyduğumu düşünmeyin. E, ve bir su bardağı unu koydum. Bir fiske tuzu da koydum. İkinci su bardağı unu da şöyle sizlere gösteriyorum. Ama hepsini koymadım. Şöyle yarısını koyuyorum ki belki çok katı bir hamur yapmamak adına, belki hamuru kurtaramayız diyerekten, o yüzden yarısını koydum. Şöyle elim ile biraz yoğurduktan sonra cıvık olduğunu fark ettim. Yani toplamda iki su bardağı un koydum. yüz, iki yüz milimlik su bardağı ile. Ve e, neredeyse dediğim gibi <laughs> az kalsın unutuyor olduğum nişastayı da yarım çay bardağı. Onu da koyuyorum gördüğünüz gibi ve hamuru tamamıyla toparlıyorum. Çok da güzel bir hamur dokusu oldu. Sizlere şöyle daha yakından gösteriyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur. Bakın ne kadar güzel bir hamur oldu. Ve bir adet elimde yağlı kağıt kalmış. Ee, sizler böyle birkaç, yani elinizde fazla yağlı kağıdınız var ise hamuru ben ikiye bölmek durumunda kaldım. Sizler tümünü, tamamıyla hamurun tümünü yağlı kağıt üzerine alıp başka bir yağlı kağıdı da o hamurun üzerine kapatabilirsiniz. O şekilde açma işlemi yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi elimde bir tane yağlı kağıt olduğu için hamurun yarısını açtım bu şekilde. Diğer yarısını da yine aynı böyle yaptığım şekilde açtım. Açacağım daha doğrusu, birazdan göreceksiniz. Ve kalpli bir kalıbım var. E, açmış olduğum hamura o kalpli kalıp ile şekil veriyorum.
Ben bir hayli ince açmışım. Açıkçası bisküvi inceliğinde olmuş. Sizler bir tık daha böyle kurabiye kalınlığında e, olacak şekilde hamurlarınızı ayarlayabilirsiniz, açabilirsiniz. Ve şöyle bir e, bıçak yardımı ile sizler spatula ile de alabilirsiniz. Yani ne ile daha rahat, daha kolay alıyorsanız o şekilde e, çok dikkatli bir şekilde alın yalnız. Elinizle ile direkt eliniz ile almayın. Zaten alamazsınız. Kesinlikle hamur e, yapışacaktır ve elinizde parçalanacaktır. Dediğim gibi e, bir bıçak yardımı veya spatula ile alabildiğiniz, daha rahat çalışabildiğiniz herhangi bir aparat kullanaraktan yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizebilirsiniz. Bu şekilde benim yaptığım gibi. Arasından çıkan parçaları ben tekrardan tabii ki açıp tekrardan o kalıp ile şekil verip hiçbir hamurumu asla ziyan etmedim. Bu şekilde sizlere daha farklı bir açıdan nasıl koyduğumu gösteriyorum. Ben yalnız biraz sıkışık dizmişim. E, pişince göreceksiniz. Normalde bir paket kabartma tozu değil, yarım paket kabartma tozu kullandık. Ama buna rağmen hamurlar zaten çok sıkışık koyduğum için yapışmış, birbirine yapışmış ama hiç sorun değil. Ben soğuduktan sonra bıçak ile o yapışan kısımları biraz kestim parçalamadan. Ve ortalarına şöyle bakın bu şekilde vişne reçeli koyacağız. Çukur hale getirmemiz için çay kaşığından, çay kaşığı sapı ile bakın bu şekilde bir şekil veriyorum. Çok dikkatli bir e, şeklinde dikkatli verelim. Çünkü hamur yine o şekilde tamamıyla e, parçalanabilir. Çünkü çok ince bir hamur hazırlamışım. Tümünü hazırladım. Gördüğünüz gibi diğer bir tepsinde yarısı olmuştu. E, yalnız bu tepsim benim zaten küçük. Sizlerin turbo tepsisine göre de bir tepsilik aslında malzeme oluyor. E, ısınmış olan fırında inanın sadece on dakikaya kalmaz bile hatta. E, hatta gördüğünüz gibi neredeyse bazıları biraz fazlaca kızarmış. E, ama yanmış değil kesinlikle. Benim fırınım çok eski, derecesiz. Bu yüzden çok aşırı derecede ısınıp kızıp e, her ne yapacaksam çok çabuk pişiriyor. Sizlerin turbo fırınına e, göre söyleyecek olursam belki on beş yirmi dakika olabilir. E, yüz yetmiş derecede olabilir. Çok dikkatli bir şekilde pişirme işlemini yapın. Tamamıyla soğuduktan sonra dediğim gibi vişne reçeli kullanıyorum. Tanelerini almıştım ben vişne reçellerinin. Bu şekilde e, çukur açmış olduğum kısımlara vişne reçelini konduruyorum.
Ve pembe pudra şekeri kullanıyorum. Bakın bu şekilde. Ee, sanırım orman meyveli veya frambuazlı. Çünkü kokusu onu andırıyor. Ee, çilekli olmadığı kesin. Çünkü çilek kokusu <laughs> almadım bu pudra şekerinden. Çok güzel. O kadar güzel ki eğer ki marketlerde görürseniz böyle bir pembe pudra şekeri kesinlikle e, alıp sizlerin de aynı benim kullandığım malzemeler ile yapmanızı tavsiye ederim. E, pudra şekeri de ayrı bir lezzet vermişti. Yani gerçekten çok lezzetli bir kurabiye oldu. E, sonuç budur. Şöyle servis tabağına da ben biraz pudra şekeri serpiştirmiştim ve üzerine de kurabiyelerimi yerleştirdim. Küçücük bir hamurum artmıştı. Onda yuvarlak şekil vermiştim. E, gördüğünüz gibi hiçbir hamuru kesinlikle ziyan etmeden hepsini de değerlendirdim. Bir hayli de bereketli bir tarif. Ee, şöyle ben afiyetlice kıyır kıyır bu nefis lezzeti yerken sizler de umarım özel günlerinizde bu kurabiyeyi, bu malzemeleri e, kullanaraktan yaparsınız sevdiklerinize. E, paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sizden ricam videoyu izlerken like atalım. Abone değilseniz abone olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.